Allah Allah. Nasıl oldu acaba? Ya da şöyle sorayım. Şebnem, bu olayla alakan ne?
Ay, hemen de anla. Öyle küçük bir uyarıda bulunmak istedik sadece Melisa'yla. Ne Mesut? Çocukların evinden attı beni. Karşılıksız mı kalacaktı?
Ya tamam bir şey yapacaktım da bu çok fazla. Çok fazla.
Bir şey olmadı. Aradım hemen Onur'u. İtfaiye de aradım. Hiçbir risk yoktu, merak etme.
Ya böyle bir şeyi nasıl göze alıyorsun? Gerçekten soruyorum, nasıl göze alıyorsun ya? Ya ulaşamasaydın Onur'a, yangın büyüseydi. Ne yapacaktın?
Ya ben işimi şansa bırakır mıyım? Planladığım gibi gitti her şey. Endişe edecek bir şey yok, merak etme.
Vallahi endişe ederim, ortada Didem var. Gidecek, şikayet edecek, beni öldürmeye çalıştı diyecek. O zaman ne yapacaksın?
Edemez.
Şebnem, bu bir kundaklama, sen farkında mısın? Cezası ağır.
Şikayet edemez Didem, merak etme. Ben uyardım Onur'u.
Uyarmadın, tehdit ettin.
Agacım günaydın. Yengecim günaydın.
Ha, günaydın.
Rahatsız ediyorum ama.
Kardeşim, hayırdır sabah sabah?
Abi yani pek de hayır değil ya. Bu Didem geldi, Şebnem yengemi şikayet etti.
Ne?
İşte bizi öldürmeye çalıştı dedi. Öyle yani. Ben pek inanmadım tabii ama prosedür gereği.
Ne yapacaksın Yılmaz? Onun lafıyla beni gözaltına mı alacaksın?
Ya yengem ben normalde öyle bir şey yapar mıyım? Ama mecburum. Yani ifadeni almamız gerekiyor. Savcılık soruşturma başlattı.
Haklısın kardeşim, sıkıntı yok.
Abicim siz içeride bir yerde bekleyin isterseniz ben hemen geliyorum.
Sıkıntı yok, bak işine kardeşim. Şebnem.
Tamam Mesut, sakin.
Gelsene Şebnem.
Şebnem. Şebnem bak ben gerçekten
Hiçbir şey söyleme Onur. Hiçbir şey söyleme. Madem çıkacak bütün gerçekler çıksın. Hadi bakalım her şey dökülsün ortaya.
inan haberim yoktu. Ben uyurken çıkıp gelmiş buraya. İkna etmeye çalıştım ama nafile, beni dinlemiyor. Bak biraz daha ısrar edersem şüphelenecek.
Ya yeter artık be. Bunlar fazla oldu. Hem suçlular hem güçlü.
Sen bir sus ya.
Asıl sen sus be. Ayıptır ya. Hamile kadına iftira atıyorsunuz. İyi misin sen bebeğim?
Ahmetciğim sen hiç merak etme. Onur Bey yakında bu yaptıklarına pişman olacak.
Öyle mi Melisacığım? Emin ol tek başıma pişman olmayacağım.
Şş, tamam. Vallahi şansını biraz zorlama ya. Birazdan çıkıp gideceğiz buradan, merak etmeyin. Ellerinde bir delil yok zaten. Değil mi Didem Hanım?
Soruşturma başlasın, polisler elbet bir ipucu bulur.
Kimi bulacağım belli zaten Didem, değil mi? Eski sevgilin mesela, gayet de iyi bir sebebi var.
<laughs> Sizin de öyle.
Oturmak ister misin canım?
Kimsin sen?
Efendim?
Kimsin sen? Benim bildiğim Didem değilsin çünkü. Tanıdığım, bildiğim Didem değilsin. Ya da ne zaman değiştin? Ya da böyleydin de ben mi fark edemedim?
Aa, nasıl farkına varamadın ya? Süper kadınsın ya sen. Nasıl kaçtı gözünden?
Beni çok iyi tanıdığını düşünüyorsun değil mi? Bir bildiğin yok benimle ilgili. Sana yaşadığım şeylerin %1'ini bile anlatmadım biliyor musun? Neden?
Neden?
Çünkü kalbimin bir yerinde sana güvenmemem gerektiğini hep biliyordum. Biliyordum beni satacağını bir gün.
Belki o yüzden satmışımdır. Başından beri bana hiç güvenmediğin için.
Şş, bu. Ya bu karının düşmanlığı da ne düşmanlıkmış be kardeşim ya. Böyle böyle bu nasıl bir düşmanlık ya?
Fark ettim.
Acaba bıraksaydım yaksa mıydın Şebo? Ha? Ama o da olmaz ki. Ya sana yakışmaz yani. Çünkü sen birinin canını alırken onu gözlerinin içine bakarak yaparsın. Değil mi Şebo? Öyle korkak gibi uyurken değil.
Ölmesini falan istemiyorum zaten. Pişman olsun yeter. Hayattaki tek dostumu elimden aldı ya. Pişman olsun, onu istiyorum.
Vay be. Ulan harbiden kırmış lan kalbini. Vicdansız karı. Değer miydi lan? Şş, neyse hadi toparlan öyle düşme. Bana bak hadi toparlan öyle üzüntünü zayıflık sanmasın. Hadi öyle düşmek yok, dik dur dik dur hadi.
Buyurun. Şebnem Hanım, Melisa Hanım benimle gelin lütfen. İfadelerinizi alacağız.
Hadi sakin. Sen ev konusunda niye şey yapıyorsun ki kadına?
Şebnem'i şu kadar tanıyorsam, ağlayarak özür dileyeceğin günler çok yakın.
Merak etme, onu senden daha iyi tanıyorum.
Ha, evet doğru. Doğru söylüyorsun. Güya dostuydun. Bakalım bu satışın bedeli ne olacak?
Ya niye anlamıyorsun? Ben mi istedim böyle olmasını? Sen asıl Şebnem'e sor, tamam mı? Ateşle oynayan o.
Damarına basan da sensin. Hem de durduk yerde yok evden çık diyorsun kadına falan. Mesut'la orada yaşayamazsın falan. Ben evde kalır mıyım zannediyorsun. Az çok tanıdın beni.
Ya kendi evimde yaşamak istememin karşılığı bu mu yani?
Tamam haklısın değil. Ama Şebnem bu biliyorsun. Bir Didem'i ondan uzak tut.
Ya onunla ilgili de elimden geleni yapıyorum ama o da ayrı bir manyak çıktı. Bak Şebnem'le Melisa içeride konuşmazlar değil mi?
Hayır konuşmayacaklar. Buradan çıkıp gideceğiz. Ayrı konuşacağız ne varsa tamam mı?
Ne konuşacaksınız? Hı? Şimdi de hepiniz birlik olup Onur'u mu gaza getiriyorsunuz?
Vallahi Didem ne yaşıyorsun bilmiyorum ama mevzu sen değilsin tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
Ha, öyle. Hadi Didem ifadeni verdiysen otele dön. Burada boşuna bekleme istersen.
Öyle yapacağım zaten.
Hı hı.
Ama Mesut, sana gerçekten üzülüyorum. Eski bir polis olarak buna sessiz kalman.
Bence sen kendi içinde bulunduğun duruma üzül de Didem. Atmadığın iftira kalmadı çünkü.
Kavgada yumruk sayılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.